Bana soru geliyor, İngiltere'ye geleceğim, çocuklarımı getireceğim, nerede yaşamalıyım, evi nerede almalıyım, evi nerede tutmalıyım diye. Arkadaşlar, bir taksici olarak benim kendim günde sekiz on saat Londra, Londra etrafında araba sürüyorum ben. Benim kendi gözlemlediğim birkaç tane kriter söyleyeceğim size. Onları istiyorsanız size kalmış. İstesen göz önünde bulundurun, istesen bulundurmayın. Onlar size kalmış. Bu video evi nerede tutmamalısınız diye. Bir sonraki video ev ararken neye dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bir video olacak. Şimdi birincisi, bir göçmen olarak söylüyorum arkadaşlar. Göçmenlerin olduğu yerden ev almamaya çalışın. Bu göçmenin kötü olduğunu anlamına falan gelmiyor. Göçmen adam köyden İstanbul'a gelen başlık parasını biriktirme, biriktirmek isteyen adam gibidir. Paraya çok odaklanır, para harcamaz, etrafını yavaş yavaş kurutur. Bak ben de bir göçmenim, istesem bunu nereye şey yaparsanız yapın. İkincisi arkadaşlar, bu council evler vardır. Yani belediye evleri. Böyle toplu şekilde yapılmıştır böyle. İşte işe yaramayan insanlar vardır. Hepsini demiyorum, yüzde sekseni böyle. Hatta devletin ev almak için bir de çocuk yaparlar. E, babasız büyürler bu çocuklar. Bu kadınlar gidip devletten ev alır veya gene göçmenler yapıyor maalesef. Beyaz İngilizler de var bunu yapan. E, tembel İngilizler. Bu bölgenin de abi çok sağlıksız bir çevresi vardır. Kavgalı, gürültülü, çocukları genelde sağlıksızdır. Genelde maalesef obezlerdir. Bu benim gözlemlediğim bu. Tekrar söylüyorum, başka yere çevirmeyin. Ama benim gördüğüm bu. Üçüncüsü ise arkadaşlar, bazı evler vardır. seksen doksan yıllarına buraya çok aşırı bir göç vardır. Ev sahibi ne yapmıştır? Evini normal önünde kocaman ev, önünde park falan edilebilir. Onu ikiye bölmüş, ya satmış ya kiraya vermiş. Kendisi de Londra dışına güzel bir yere gitmiştir. Onun kirasını veya onun parasıyla buraya genelde böyle evler ikiye bölünüyor. Burada genelde trafik çok kötü olur. Ya trafik derken böyle park yerleri falan çok kötü olur. Ondan sonra gene çoğu göçmen olur. Buraya da dikkat edin. Yani ev aldığınız yerde ev evlerin büyük olmasına, ikiye bölünmemiş olmasına dikkat edin. Bir de tek başka bir şey var. O da council. Yani belediye evlerine benzer bir şey var. Özel firmalar yapıyor. Böyle kocaman işte yüzlerce ev diziyorlar böyle şey şeklinde. Bizim TOKİ gibi düşün. Oranın da arkadaşlar zamanda, zamanla orası da çürüyor. Oradaki hatta büyük evler de yavaş yavaş satıyor. Gene bir göçmen yerine dönüyor. Ben göçmenlerin kötü olduğunu falan tekrar söylüyorum demiyorum. Ama maalesef sizin kaçtığınız bir sistem vardır. Geliyorsunuz, o sistemi gene orada bulmak istemiyorsunuz. Başka bir şey yani, bir güzel bir yaşam, daha böyle sakin bir hayat istiyorsun. Heh, bak bu Uber arkadaşlarım var benim, en az dört beş tane, kusura bakmayın ama ben her yer için demiyorum. Bir mahallede yürüdüğünüzde akşamları veya sabahları o mahallede çok Uber şeyini biliyorsunuz zaten, belli yazıyor camda, yani Sertifikası var. Bir caddede veya bir sokakta, e, bölgede çok Uber şoförü varsa maalesef o bölgede düşük demektir. İyi bir bölge değil demektir. Niye? Çünkü Uber şoförleri artık böyle yani en düşük işlerden biridir. Herkes yapabiliyor. Çok basittir ve genelde durumları düşük olan insanlardır. Bu videoda bunu anlattım. Bir dahaki videoda arkadaşlar, yer seçerken neye dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.